Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün elime tam yeni beş tane aktif çalışan redeem kodu ulaştı. Bugün bu kodları sizlerle beraber paylaşacağım. Sabah uyanır uyanmaz bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sesim kötü geliyor olabilir. Yeni kalktım. Direkt video çekmeye başladım. Onun için kusura bakmayın. Videoya geçmeden önce arkadaşlar yirmi bin izlenen videoma sekiz yüz like gelmiş. Eskiden yirmi bin izlenen videoma iki bin like geliyordu en az. İzleyen herkesten rica ediyorum arkadaşlar. Bu kadar emek veriyorum, uğraşıyorum, sizler için kodları bulup paylaşıyorum. Sizlerden de iki saniyenizi ayırıp like atmanızı ve abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Like atmak, abone olmak ücretsiz. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce oyun içinde gelen iki bin yirmi iki yeni yıl kutlamasına özel bir etkinlik geldi. Şimdi o etkinlikte ilgili redeem kod var elimde üç tane, onu paylaşacağım. Diğer ikisi de normal siteden girerek girdiğimiz redeem kodlar. Herkes oyununu açtıysa şurada etkinlik kısmı var. Buraya tıkladığımız zaman buradan önerilenlere geliyoruz. Altta görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi iki yeni yıl kutlaması yazıyor. Buraya geldiğimiz zaman buna tıklayıp hemen içine giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi karşımıza YouTuber'lar çıkıyor. İlk önce size şöyle ödül havuzunu göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ödül havuzumuz bu şekilde. Desenler, kıyafetler, havai fişekler, parçacıklar falan var. Ama kıyafetler süreli arkadaşlar, haberiniz olsun. Şuradan günlük görev kısmına tıkladığınız zaman günlük giriş yaparak şöyle bir tane jeton alabiliyorsunuz. Klasik modda arkadaşlarını takım kurarak ve etkinliği bir defa paylaşarak da buradan jeton alabiliyorsunuz. Bu aldığınız jetonlarla da alttaki yer ilerliyor, haberiniz olsun. Şimdi kodu vermeden önce burada görmüş olduğunuz gibi bir tane ateş mavi takım var, bir tane de ateş kırmızı takım var. Sol taraftaki kırmızı da değil, pembe yapmışlar ama kırmızı takım ismini koymuşlar. Çok garip. İki takımdan bir tanesini buradan seçip destekleyebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şöyle hemen sağ alt köşede görmüş olduğunuz gibi kodu gir kısmı var. Buradan ilk kodumuzla başlayacağım. İlk kodumuz yeni dönem arkadaşlar. Şöyle yeni dönem. Görmüş olduğunuz gibi ilk kodumuzu yazdım. Yeni dönem dedim. Al dedim ve görmüş olduğunuz gibi bana bir tane kıyafet verdi. Tamam dedim, hemen aldım. Şöyle ikinci kodumu gireceğim. İkinci kodumuz şöyle yazıyorum hemen. Mutlu yıllar arkadaşlar. İkinci kodumu da yazdım. Al diyorum hemen. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de farklı bir set verdi. Kırmızı yarışçı setini verdi. Üçüncü kodumuz yep yeni P U B G M arkadaşlar. Çok basit. Yepyeni P U B G M yazıyorsunuz. Ondan sonra ala tıklıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi iki tane havai fişek verdi bana arkadaşlar. Bu mesaj kutuma gireceğim. Görmüş olduğunuz gibi etkinlikten gelen kıyafetlerimiz, ödüllerimiz burada. Hemen şöyle şunları da almak istiyorum sizler için. Görün yani bir problem olmadığını, havai fişeğimizi de aldık. Arkadaşlar şimdi asıl bomba olan redeem kodlara geçeceğiz. Şimdiki vereceğim redeem kodlar çok efsane. Bunları herkese birer tane atacağım. dört tane havai fişeğim var görmüş olduğunuz gibi. üç tane de Gökburak'ın popülerliğim var. Bunları size atmamı istiyorsanız yorumlara I D'nizi yazın ve yanına da istiyorum falan yazın. Bir şey yazın arkadaşlar. Ben de sizlere yollayayım. Şimdi hemen şöyle profilime giriyorum arkadaşlar. I D'mi kopyaladım. Siz de I D'nizi kopyalayın profilinizden. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Şimdi redeem kod sitemize girelim hemen. Evet, Redemption Center yani redeem kodları girdiğimiz sitemize geldik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradan şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman başta her zamanki gibi karakter I D istiyor bizden. Az önce oyunda kopyaladığımız I D'mizi şöyle yapıştırdım hemen. Redemption kod diyor. Bu kodu yazmadan önce hala like atmayan varsa arkadaşlar artık like atın ya. Burada sabahtan beri dilenci oldum, yalvarmaya başladım. Böyle bir şey olabilir mi? Puh. B U C Q Z B Z D yetmiş altı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk kodumuzu yazdım. Şöyle hemen doğrulama kodunu da yazıyorum. yetmiş beş seksen dokuz, bunu da yazdım. Alta indim. Redeem dedim. Görmüş olduğunuz gibi reward information diyor. Yani kodumuz yollandı. Redeem it dedi. Hesabıma ödülüm geldi. İkinci kodumuz C A A E Z B Z H D J. Hemen şöyle ikinci kodumu da yazdım. Buraya da doğrulama kodunu yazacağım. kırk beş doksan dört, pardon şöyle düzeltiyorum. Redeem dedim. Görmüş olduğunuz gibi oyundaki I D'm ve ismim çıktı ve reward diyor. Okey dedim ve redeem it dedi. Hesabıma ödülüm yine yollandı. Kodlarımızı girdik, ödüllerimizi aldık. Şimdi hemen oyunumuza girelim, bakalım neler kazanmışız. Evet, oyunumuza geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağ alt köşede mesaj kutum yanıp sönüyor. Hemen ona böyle tıklıyorum. sekiz tane ödül gelmiş. Arkadaşlar iki tane kod yazdım. sekiz tane ödül gelmiş. Cidden efsane kodlar. Bir kod dört ödül veriyor yani. Hemen şöyle baştan almaya başlayacağım. Buradan bize malzeme sandığı vermiş. Direkt sandık vermiş. Çok iyi. Oo bak, kış çantası vermiş. Bu çanta da gayet güzel. Bu kış sıcaklığı setini vermiş. Hemen aldım. Buradan beş yüz B P geldi. Bunu da aldım. Diğer dört ödüllerimize bakıyorum. Kış sıcaklığının beresini vermiş bu sefer de. Malzeme sandığı kupon parçacığı vermiş. Sandık vermemiş. Hemen şöyle bunu da aldım. Bir tane daha parçacık vermiş malzeme sandığı için. En son olarak da yoldaş maması vermiş. Ödüllerimiz çok güzel görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi sandık veren kodlar falan gelmeye başladı artık. Çok güzel, çok efsane bir video oldu. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tarz videoları kaçırmamak için bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.